Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Kuaför Jale'den yenilikleri sizlere anlatmak istiyoruz. Yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. 2017'de her şeye muhteşem bir şekilde başlamak istiyoruz. Saçımızla, yüzümüzle, tırnağımızla. Ama bu hafta buna değinmek istiyoruz. Cildimiz bizim için çok önemli hanımlar. Her kadın bir stardır, her zaman söylüyorum. Düğüne mi gideceksiniz, özel bir yere yemeğe mi gideceksiniz? Ya da ruhumuzu beslemek istiyoruz. Kuaför Jale'ye geliyorsunuz. Cildinizi pırıl pırıl yapıyoruz ve sizi evinize yolluyoruz. Bu sadece 9.90 oluyor hanımlar. Daha fazla bilgiyi Kuaför Jale'den alacaksınız. İlk çıkan, evet, ilk çıkan kırışıklar diyorum. Bunları yok ediyorsunuz. Hanımlar, inanılır gibi değil ama gerçek. Yalnız şunlar var, yan sanayiler var. Bunlara dikkat edin. Cildimiz bizim için çok önemli. Saçımız bizim için çok önemli. Doğru adresler bizler için çok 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 önemli. Evet hanımlar, gelin sizlere daha fazla detayı, daha fazlalarını burada anlatalım. Detaylarda da görüyorsunuz zaten. Ekranlara yansıyor değerli izleyicilerimiz. Yüzünüz pırıl pırıl oluyor ve sizi eve yolluyoruz. Bu kremle, bakımla olmuyor. Bu sadece buradaki işlemle oluyor ve 9.90'a. Gelin daha fazlasını anlatalım. Kuaför Jale'den Avusturya Günlüğü tüm hızıyla enerji dolu devam ediyor.